Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball'da Hakan Çalhanoğlu kartını deneyeceğiz. Biliyorsunuz ki Hakan Çalhanoğlu şu son dönemlerdeki Dünya Kupası'ndan sonra bana göre milli takımda daha fazla sorumluluk almaya başladı. Ve bunu gördükten sonra ben de dedim ki bunun bir tane videosunu çekeyim. Hatta herhalde kanalda bir tane filan videosu var. Dedim bu da ikincisi olsun. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde. Yedek kadromuz gördüğünüz üzere bu şekilde. Rakip kadroya bakalım. Rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde. Yedek kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir beğeni, bir abone gerçekten bana moral açısından çok güzel oluyor. Haberiniz olsun. Aydınız kesmeden maça. Evet. Rakip Roberto Lewandowski ile başlıyor. Bakalım. Bugün benim delirme günüm. O nasıl gol ya? Yediğimiz gole bak ya. Oğlum adam gibi oyna şunu. Hakan. Lewandowski. Oğlum çok güzel olacaktı da. Hemen Seedorf. Bellingham. Hakan. Mbappe'ye doğru da olmadı. Tamam. Ya Allah Allah. Hadi oğlum Christensen. Çok güzelsin Bellingham. Şöyle bir pas. Hakan'dan. Hadi be. Ulan Hakan be. Oğlum füzelerine şimdi ihtiyacımız var. bir sıfır gerideyiz lan. Hemen Arnold'dan mükemmel bir orta. Bellingham bir kafa. Bir kafa oğlum. Bir kafa atamadınız mı lan? Şöyle bir pas. Gareth Bale kardeşim. Abicim ya ben bu Gareth Bale kartını şimdi bak yavaş yavaş ısınıyorum yani. Sevmeye başladım keratayı. İstatistiğine falan baktım. Yani gerçekten istatistiğe de yani öyle bir kötü bir istatistik yok yani adamda yani. O elli maçta otuz iki gol. Abi ne var bunda? Bombacı mı vardı ikide bir uzaktan şey ediyor. Oğlum bir tane bomba yapıştıramadım mı oradan ya? Bari bir tane bomba yapıştırsaydın da güzel bir şut gitseydi ya. Tamam çok güzelsin oğlum. Hakan. Oğlum bir, biraz çek lan, ne oldu oğlum size? Şöyle bir pas. Şöyle bir pas. Abi olmadı.
Tam çok güzel be. Abi şu an var ya bir tane daha gol bulmamız lazım. Zaten bir bir yani. Roberto Lewandowski kardeşim çözersen çok güzel olur. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Alın oğlum artık şu topu. Abi siz... Ay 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 bir şeyler oluyor. Bak karnıncalandım yine. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ilk yarının istatistikleri bu şekilde. Haydi hız kesmeden ikinci yarıya. Lewandowski, Hakan. Lewandowski ki ben öyle bir şey düşünmüyordum aslında. La, la gerizekalı nasıl vurduruyorsun şu topu? Aptal mısın oğlum? Kıt beyinli misin lan sen? Hemen şöyle ki kral ya. Allah aşkına bir vurdurmayın kendinize topu ya. Şöyle bir pas. Hadi oğlum. Ya abi şu nasıl geçiyor ya? İndir kral, indir. İndir, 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 indir. İndir yoksa golü yiyecektik yani, indir. Hani bunu yapmak zorundaydım. Bunu yapmak zorundaydım. Evet, kırmızı yedik. Yani yemememiz lazımdı ama yapmak zorundaydım. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Ya Allah aşkına Bellingham. Geldi şimdi çıldırma. Yani abi bu beyinlerine ne oluyor? Oğlum siz kahvaltıda öğleyin kendi beyinlerinizi mi kemirmeye çalışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Bak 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 bak. O senin ben yapacağınız işinizi sikeyim sizin ya. Şuna bak da ya abi. Bak bak abi vallahi bir şeyler var bizde ya. Bizim var ya, ananızı bir otele alacağım. Hepinizin bak teker teker hepsiyle toplantı yapacağım. Sıkıntı yok. Veli gibi okul, ilkokul gibi düşünün. Abi tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Tamam. Yok abi siz tam bir geri zekalısınız ya. Tam bir lapara ordusu ya. Tam bir lapara ordususunuz ya. Hiçbir bok yapamayacağım ben size bu maç ya. Evet, bazı değişikliklerimiz oldu. Çok, sanki çok değişik yani yaptık da değişikliklerimiz sanki kurtaracak bizi. Kurtarmayacak biliyorum. Oğlum sağda hiç yoktun lan. Baba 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 baba. İlk defa böyle kayarak aldılar bu arada. Alkışlayalım lütfen takımımızı. Başarılarının devamını diliyorum takımıma.
Ya abi sen niye topu... Ya sen geri zekalısın ya. Sen tam bir manamasın ya, manama ya. Yok ya, tam bir manamaydın sen ya. Sen tam var ya, tam bir... Ya geri zekalı ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ya kaybettik ya, nazar değdi anasını satayım. Harbi takıma nazar değdi. Mükemmel oynuyordu oğlum takım ya. Yapacak bir şey yok. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bugün de moral düştü anasını satayım ya. Of. Bay bay.